Evet, şu anda Sapanca Gölü'nde, Sapanca Gölü'nün güneydoğu kıyısında Uzunkum bölgesindeyim. Burası Sapanca Gölü, bir tektonik bir göl. Bunun devamında Kuzey Anadolu fay hattının da devamı e, ne var? İşte İzmit Körfezi var. İzmit Körfezi'nde, e, İzmit Körfezi'nde ve işte bu Sapanca Gölü'nün olduğu alanda bir e, işte fay kırığı bulunuyor. Bunlar aslında bir hat boyunca uzanıyor. Eğer e, bu fay kırığı aradaki bölgeyi de bölgede de bir çukurluk oluştursaydı burası da Marmara Denizi'nin bir parçası olacaktı. Ama olmamış. Burası göl olmuş. Göller farklı, farklı ekosistem. E, arkadan su geliyor. Gölün altından su kaynıyor. Bir taraftan da Çark Deresi'yle boşalıyor. Bir göl ekosistemi oluşuyor. Bir de Kuzey Anadolu fay hattının Güney Marmara kolu var. Yani buranın devamında Bursa'da İznik Gölü var. Bu dağların arka tarafında kalıyor. Daha da devamında Balıkesir'e doğru yine Bursa'da kalıyor. Ulubat Gölü var. Daha da devamında e, hangi göl var? Kuş Gölü, yani Manyas Gölü var. Aslında hiçbir şey tesadüf değil. Sapanca Gölü, Kuş Gölü, işte Man, e, Manyas Gölü yani Ulubat Gölü ve İznik Gölü aynı kırık üzerinde yer alan tektonik göller. Kuzey Anadolu fay hattının Güney Marmara e, kolunda uzanan göller. E, bu da bu da tabiatta hiçbir şeyin aslında böyle dizi halinde bulunan göllerin aslında tesadüfen değil bir sebebe bağlı olarak oluştuğunu gösteriyor.